Evet, geldim ben. Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ya da iyisinizdir. Artık YouTube'a geri dönüyorum. Biliyorsunuz MasterChef zamanlarda bu kanalını açtım. Ama maalesef kullanmadan daha doğrusu. Ve şimdi geri dönmek istedim. Sizlerle gerçekten güzel içerikler paylaşmak istiyorum. Yani bence maksimum bir ay sonra başlayacağım. Videolar olarak falan her tür videolar yapmak istiyorum ya da aşçı taraf olarak ya da modellik taraf olarak sette çalıştığımda yani göstermek sizin için istiyorum. Hayatımın yani nasıl geçiyor, nasıl gidiyor. Şimdi gördünüz ki Türkçem daha iyi oldu. Gerçekten çok emek verdim. Zaten destek olarak eşimden geldi. O çok destek verdi bana. Bunun için çok teşekkür ediyorum aşkım. Ve yani bakalım bu sefer nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum çünkü YouTuber değilim. İlk defa tamamen böyle bir giriş YouTube'a yapmak istedim. O yüzden buradayım. Çok şey var ki sizlerle paylaşmak istiyorum. Neredeyse 8 sene olacak ki Türkiye'deyim, tamam mı? Tekrar MasterChef hakkında konuşmak istiyorum. O zamanlarda gördünüz ki Türkçem çok felaket bu arada. Mesela kendi kendime ifade edemediğim o zamanlarda. Tabii ki de konuşmak çok istiyordum ama Türkçe o kadar zor bir dil ki hem de çok farklı. Ama artık öğrendim. Çok heyecanlıyım şimdiden. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Ama her zamanki gibi kalbimden her şey güzel yapmak istiyorum. Hem benim için hem de sizin için, neyse hepimiz için bu arada. Artık şimdi YouTube zamanı geldi. Sıfırdan başlıyorum. Hiçbir şey daha önce YouTube alakalı bilmiyordum. 2 hafta ya da 3 hafta boyunca çok okuyorum. Yani her şeye bakıyorum. Nasıl yapabilirim, nasıl yapacağım, yapabilir miyim ya da yapamam mı? Hep birlikte biz göreceğiz. Ve ne daha söylemek istiyorum sizin için? Biliyorsunuz ben Türkiye'yi çok seviyorum.
Gerçekten Türk millet çok sıcak olduğu için bu benim için çok büyük bir nokta. Çünkü Brezilyalı olduğu için zaten sıcak bir yerden geliyorum. Ve şimdi daha daha çok rahat oldum çünkü Türkçe konuşabilirim. Tamamen her konuda her şeyi anlıyorum. Arada var kelimeler ki geçiyor ya da anlamıyorum ama tabii ki de normal. Ve hadi bakalım nasıl olacak. Umarım sizlerle güzel içerikler, birçok tur videolar olarak paylaşabilirim. Ve bu ilk videoyu bir geri dönüyorum gibi yapmak istiyorum ki zaten yeni gelmedim, geri geldim. Ve iyi bakalım, birkaç hafta sonra her şeyi sizin için göstermek istiyorum. Nereye gidiyorum, ne yapıyorum, ne yiyorum, eşimle ne yapıyoruz, işte ne yapıyoruz, insanlarla dışarıda ne konuşuyoruz. Yani dediğin gibi her şeyi paylaşmak istiyorum. İyi bakalım, bence güzel olacak. Ve bu videoyu için bir mekana geldim. Ve sağ olsunlar, onlar ikram etti. Ve ne verdiler bana? Yani baklava. Tabii ki de baklava çok seviyorum. Çok şekerli ama tabii ki de arada baklava yemek zorundayız çünkü çok lezzetli bir tatlı. Şimdi tadın bakalım nasıl. Düştü. Cevapı biliyorsunuz zaten. Ayrıca Türk mutfağı gerçekten ama çok, çok seçenek var. Yani 8 sene içinde neler neler yedin ki daha önce yemedin. Biliyorsunuz dünyadaki birçok mutfak tanıyorum. İtalya'da yaşadığın için, Amerika'da yaşadığın için ve birkaç tane ülkeler olarak da yaşadığın için bu konuda mutfak olarak çok şey biliyorum. Bu bir tutku. Yani ben yemek yapmaya ne zaman başladım?
İlk yemek ne zaman yaptın ya? İlk yemek annemle 15 yaşındayken kuru fasulye yaptı. İlk kuru fasulye ve tarif olarak birçok tarifler var ki sizlerle paylaşmak istiyorum. Yemek yaparken, yemek yerken. Bakalım nasıl olacak format olarak. Ben tamamen her şeyi doğal yapmak istiyorum. Çok böyle kurgu falan yani yapmak istemiyorum. Belki çıkabilir ama doğal yapmak istiyorum ya. Çünkü ne kadar doğal o kadar iyi. Hepimiz biliyoruz. Ve evet, bugün hangi gün bugün? 20, 21, 22 diye düşünüyorum. Bu geçen günlerde tamamen çok kar geldi İstanbul'a. Aşırı soğuk bu arada. Ama güzel. Bence fark etmiyor sıcak ya da soğuk. Ama evet, Brezilyalı olduğu için tabii ki de ben sıcak yerler daha çok seviyorum. Ama olsun ya. Soğuk da seviyoruz, değil mi? O zaman arkadaşlar, gördüğünüz kadarıyla evet, bu ilk videoyu dönüş için öyle yapıyorum. Çok şey yok. Senaryo yazmadı ve hadi bakalım nasıl olacak. Çünkü tekrar söylüyorum, çok heyecanlıyım. Ve eminim ki yapacağım bu işi artık. Ben kanal açtım 4 sene önce. Yani kullanmadım. Neden bilmiyorum ama bence çünkü çok sıcak bakmadım daha önce. Şimdi artık yani YouTube'la bir şey yapmak istiyorum. Tamam mı? Sadece Türkiye'de değil. Yani belki başka yerler gideceğim. Başka ülkelerle iş için gideceğim. Ziyaret etmek fark etmiyor. O zaman birçok şey göstermek istiyorum sizin için. Ne oluyor benim tarafıma, tamam mı? Tekrar söylüyorum, işte, özel hayatta ya da ailemle, arkadaşlarla. İyi bakalım ya. Gerçekten, valla ben çok mutluyum. Birçok şey söylemek istiyorum ama heyecan olduğu için biraz çok şey geliyor şimdi aklımda daha doğrusu. Herkese çok öpüyorum. Gerçekten sizi çok seviyorum. Ülkenize gerçekten inanılmaz bir ülke, çok büyülü bir ülke. Kültür olarak çok şey var. Yemek olarak çok şey var. Yani çok şey var. O zaman hadi bakalım. Kocamı öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah emanet olsun. Öptüm.
Ha bekle, ben şimdi bitireceğim bunu. Çünkü yani normalde çok yemiyorum. Evet, çok yiyorum ama baklava çok yemiyorum. Neden? Çok şekerli ya. Tabii ki de seviyorum. Seviyorum gerçekten. Bak, bilerek yapmıyorum, tamam mı? Ama arada yiyebilirim. Her zaman değil. Bakalım bunu şimdi. Direkt mi böyle? Direkt. Bakalım. Bak. Hepsi yemeyeceğim. Çok. Yani 4 tane bana ikram etmişler ama çok ya. Aslında bir tane daha yemek istiyorum ama yok. Boş ver. Herkese hadi görüşürüz. Ve konuşmuyorum ya. Yiyorum çünkü. Saygısızlık gibi geliyor. Çünkü ne zaman yiyoruz böyle şey. Konuşmamak daha iyi bu arada. Tamam, o zaman bekle. 30 saniye. Vallahi çok güzel yapmışlar ya bu baklava ya. Ha, soğuk baklava da severim tabii ki de. Yani kakaolu, beyaz çikolatalı severim. Ama şimdi hava soğuk ya. Çok soğuk şeyler falan içmek sevmiyorum. Şimdi çoktan çorba zamanı, güzel çorbalar yapıyorum evde ya. Böyle o ki daha ileride göstereceğim size yemek yaparken ya da tarif sizin için vermek istiyorum. Tabii ki de nasıl besleniyorum, nasıl yiyorum. Ve evet, şimdi bir tık daha mutlu oldum çünkü şeker vardı ya. Evet. Aa, başka bir şey unuttum. Geçen hafta bence Instagram'da bir paylaşım yaptım ve dedim ki ilk videoyum soru cevap olacak. Ama ben vazgeçtim. İlk önce böyle bir yani geri geliyorum bu video ile. Ondan sonra ikinci video 4 seneden sonra, çünkü 4 sene önce ben ve eşim soru cevap yapmıştık. Çok güzel oldu. Ne bileyim 215 ya da 245 bin izleme vardı. Sizin için çok teşekkür ederim. İkinci video bundan sonra Soru cevap olacak. Sorduğunuz sorular ben yazdım zaten. Birçok soru geldi. Gerçekten inanılmaz şaşırdım ben bu arada. Ondan sonra bakalım. Bir soru cevap olacak yakında. Öğreneceğiz ne olacak. Tamam mı? O zaman tekrardan şimdi gerçekten gidiyorum. Herkese çok öpüyorum. Çok kendinize iyi bakın. Çünkü dışarıda çok soğuk. Ve yakında görüşürüz. Öpüyorum.